Ay nereden gidiliyordu buraya? Aa, tamam geldim. Hop, merhabalar. Aa, efendi evde yok galiba. Ay ben de çok geç kaldım ya. Sabahtan beri bir reçetenin peşinde koşturup duruyorum. Allah Allah. Neyse ben efendiye bir bakayım. Hop.
Allah Allah, nerede kaldı bu adam canım? İbiş, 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 ibiş. Miau. Allah Allah, bir kedi miyavlaması duydum, bu taraftan geldi. Yahu İbiş nerelerdesin? İbiş, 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 ibiş.
Hav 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 hav.
Allah Allah, şimdi bir köpek avladı. Eve kedi köpek girdi galiba. Yahu İbiş nerelerdesin? İbiş.
Ah, Kasım Efendi bana bu dükkanda iş verdi ya. Allah ondan razı olsun. Ben de çok çalışıp ona karşı olan borcumu ödemezsem adım Tarçın Çelebi olmasın. Ah.
Tarçın, neredesin? Ay Tarçın burada mısın?
Ah, merhaba Selvi, nasılsın?
İyiyim iyiyim de Tarçın seninle bir şey konuşmamız lazım.
Vay utanmazlar, vay arlanmazlar.
Ah!
Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım?
Şey baba yanlış anladım, biz konuşuyorduk sadece.
Şey efendim, biz hiçbir şey yapmıyorduk. Vay utanmaz, sen konuşma bakayım. Selvi, sen de bir çabuk eve. Sen de bir daha bu dükkanın önünden geçmeyeceksin. Kovuyorum seni. Sana çok güzel bir iş buldum.
Aa ne güzel, ne işi var efendim?
İbiş bak şimdi, sen benim dükkanımda yazıcılık yap.
Gel gel yazıcıya gel.
Ya Fandi, selamun aleyküm şene bene.
Aa, bir ses geliyor bir yerden. Bir dakika, buradan geldi galiba. Yok, bir ses var ortalıkta ama. Dur, nereden geldi buradan? Ay! Burada bir adam varmış ya.
Mektup yazdıracağım ama şimdi işe girmek için neler yazmak lazım bilmiyorum.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne için geldiniz?
Ben C V yazdıracaktım.
Ne yazdıracaksın?
C V.
Ha, C V.
Evet, C V.
Ne yapacaksın onu?
Ben işe gireceğim de.
Ha anladım, iş için anladım. Oo tamam.
Evet.
Ee, ne yazacağız?
Canım ben hizmetçiyim.
Ha hizmetçisi, tamam.
Evet.
Mesleği hizmetçilik. Şimdi bak bu C V'ye hünerlerini de yazmak lazım.
Evet yazalım.
Öyle kuru kuruya hizmetçi demek de olmaz.
Evet.
Şimdi sen mesela ev temizler misin?
Temizlemem.
Ay niye?
Canım yanında çalıştığım kişi zengin değil mi?
Ee,
Ev kirlenince atar yenisini alır. Ah, merhaba efendim.
merhaba.
Siz burada çalışmaya yeni mi başladınız?
Evet, yeni başladım.
Ah efendim, burada cinler var biliyor musunuz?
Çinliler bu, bu sektöre de mi girdi?
Öyle değil efendim.
Nasıl?
Cinler cinler sizi çarparlar.
Cin mi? Ay! Ben onlara bir çarparım, görür o Çinliler.
Ya efendim, cinler cinler diyorum.
Cin mi? Ne?
Evet bakın, burnunuz ağzınızın üstünde.
Aa, İmdat, burnum ağzımın üzerinde. Ses mi geldi buradan? Ay, yok gelmemiş.
Ay ay buradan galiba bir ses geldi. Ay ben çok korkuyorum ya. Ya burada cinler varsa ya bana çarparlar. Ay burada ay, ay sesler geliyorlar. Bir dakika. Ay çok korktum ben. Ben şu duayı okuyayım en iyisi. Her her merrü merrü efetüha mefetüha minhü zart zurt. Ay zart zurt değildi. Her her merrü merrü efetüha mehef mefetüha minhü patır kütür. Ay bu da değildi. Her her merrü merrü efetüha mefetüha minhü pat küt. Ay yakaladım seni yakaladım. Yakaladım seni yakaladım. Gel, gel buraya gel buraya. Evladım.
Çok, çok, çok özür dilerim efendim.
Sen miydin?
Bendim efendim.
Niye öyle şeyler yapıyorsun bana evladım ya? Oyunumuz burada sona erdi. İstemeden ağzımızdan kötü bir laf çıktıysa, yani eskilerin deyişiyle her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoplayın kızlar hoplayın, yeldirmenizi toplayın.